Merhabalar sevgili hanımlar. Runner tarifimizi, modelimizdeki olan motiflerimizi yaptık, hazırladık hanımlar. Bekliyorsunuz biliyorum dikim aşamasını da. Ben ancak fırsat bulabildim. Dikim aşamasını hazırladım motiflerimi, yapraklarımı, çiçeklerimi. Bu masayı kullanıyorum dikimde ben. Çünkü bu masamın uzunluğu buna müsait. 130 santim uzunluğunda bu runner'ımız. Gördüğünüz gibi önce böyle yerleştiriyoruz motiflerimizi. Dikim aşamasını hazırlamak için modelliyoruz. Sonrasında makasımız, uygun ipimiz böyle hazır. Ben genelde çok renk tonuna yakın iplerimi hazırlıyorum. Toplu iğnemiz ve bir de ben normal dikiş iğnesi kullanmıyorum hanımlar. Böyle etamin iğnesi kullanıyorum dikimlerde. Bununla çok rahat çalışıyorum. Tabii sizin yoksa dikiş iğnesiyle de çalışabilirsiniz. İki kat yapıyoruz ipimizi. Böyle bir uzunlukta etamin iğnesi de olursa daha rahat dikersiniz. Bir de makasımız yanımızda oldu mu kesmek için iplerimizi, her şeyimiz hazırsa böyle de modelledikten sonra tersini çevireceğiz. Aynı olduğu yerde gördüğünüz gibi izler, birleşme yerleri, şu gördüğünüz birleşme yerleri, onları genelde ben dikeceğim noktalara, şu kavislere denk getiriyorum. Bakın karşıda da öyle, diğer karşıda da öyle. Böyle hazırlıyoruz muntazam durması için. Böyle bir görsel elde ettikten sonra runner parçalarımızı, motiflerimizi olduğu yerde tersini çeviriyoruz. Ben şimdi tersini çevirdikten sonra iğneleme aşamasında tekrar sizlerle olacağım. Evet sevgili hanımlar, ben sizler için tersini çevirdim. Aynı olduğu yerde sabit modellediğimiz gibi. Böyle hemen toplu iğnelerle dikeceğim noktaları, şöyle gördüğünüz gibi dikeceğim noktaları hepsini toplu iğneyle böyle sabitledim. Dikim aşamasına böyle hazırladım. Tekrar ben size iğnemi göstermek istiyorum. Neden bu iğneyi kullandığımı da anlatmak için. İğnem ucu, etamin iğnelerinin ucu sivri değil, çok rahat dikeceğimiz noktalara girdiği için ben bunu kullanıyorum. Dikim aşamasında da zaten size göstereceğim ne kadar rahat çalıştığımı bununla. Hem daha işim kolaylaşıyor, hem de daha istediğim gibi dikmiş oluyorum. Tekrar tekrar yakın yakın göstereyim size. Hemen bütün noktaları, dikeceğim bütün noktaları gördüğünüz gibi böyle iğneledim, hazırladım.
Şimdi dikim aşamasına geçeceğiz. Hadi bakalım. Evet sevgili hanımlar, iğneledik tersinden. İpimizin iki kat geçirip hazırlamıştım zaten. Şimdi dikime başlıyoruz. Şu dikeceğim alanda şu toplu iğneyi hemen oradan alıyorum. Toplu iğneyi alıyorum. Hemen dikeceğim nokta şurası. Hemen şu nokta. Şuradan karşıya böyle bir geçiş yapıyorum. Yani iki ilmeği birlikte alarak o noktadan iğnemi çıkartıyorum. Çıkarttıktan sonra şu kör ucunu bağladığımız noktanın içinden geçiriyorum. Orada yine bir sabitlemiş, bir kilitlemiş oluyoruz. Geçirseniz de olur, geçirmeseniz de olur. Şimdi bu gördüğünüz noktaya 2-3 kere ben bir düğüm atacağım sıkı sıkı. Şimdi siz görün diye biraz gevşek tutuyorum ama siz dikerken bu noktayı çok sıkı sabitleyin. Yani aynı karşılıklı, bakın etemen iğnesi olduğu için çok rahat geçiyor. İşi kolaylaştırıyor. Şöyle, şimdi şöyle hemen geçiriyoruz. Burada 2-3 kere burayı sabitledikten sonra şimdi burada ipimizi nasıl kilitlediğimi de göstereceğim size. Şimdi şöyle yaptıktan sonra yine ipin içinden geçiriyorum. Böyle. Evet. Geçirdim. Şimdi burada hemen şu alt noktasına geçiyorum. Şuraya ipim için, iğnem içinde dikiş ipliğim üzerine 1, 2, 3 kere şöyle bir doluyorum. Doladıktan sonra sıkıca onu çekip aynı iğne oyası yapar gibi orayı, ipi orada sabitliyorum çözülmesin diye. Çok sıkı sabitliyorum. Evet. Bir tane daha yapıyorum. Yine sıkı olsun diye. Evet. Şöyle 1, 2, 3 kere doladıktan sonra tabii ip orada bir takılma yaptı. Siz onu görmeyin. Ben şimdi onunla uğraşmayacağım. O kısmı ben tekrar sökeceğim. Yani burası çok temiz. Aynı tersi yüzü temiz çalışmamız adına. Şimdi ben burayla uğraşmayacağım. Tekrar çekim yapmamak için. Burada sabitledikten sonra gösterdiğim gibi kilitledikten sonra yine şöyle ilmeğin arkalarından kesmiyorum. Yani bu ipi kesmiyorum. Böyle daha sağlam oluyor hanımlar. Şöyle çekiyorum. Bakın iğneleyince, iğneli olduğu için zaten geliyor. O diğer kısımlardan açılsa da tekrardan aynı yerden zaten tutturabiliyorsunuz. Şöyle Ben bunu böyle ipi içinde gezdiriyorum. Böyle. Nereye kadar? Tekrar dikeceğim alana kadar. O mavi toplu iğne ucu gözüken alan şurası, şurası dikeceğimiz nokta. İkinci noktamız. Oradan da toplu iğnemizi alıyorum. Evet. Şimdi yine onun karşı noktasına içinden giriyorum. Böyle üstünden girince ip gözüküyor. Yine kendi tonu olmasına rağmen ben o görüntüyü istemiyorum. Ama tabii ki siz üstünden de gidebilirsiniz. Yine ben şöyle iç noktasından giriyorum. Şöyle. Burada da yine böyle 2-3 kere aynı noktadan böyle etamin iğnesiyle bu aynı noktadan yine devam ediyorum. 2-3 kere gezdikten sonra çok sıkı burayı sıkıyorum. Böyle sabitliyorum. Ondan sonra az önce gösterdiğim gibi şu kısımda hemen yine ipimi 2-3 kere böyle dolayıp, bu sefer herhalde şey yapmam diyorum ama orada şöyle onu sabitliyorum. Bir kere daha orada yapıyorum bu yaptığımı. İp sabitlenmiş oluyor. Bakın böyle sıkı sıkı bir görüntü elde etmiş oluyoruz. Yine gördüğünüz şu noktalardan, motifimizin ters şu noktalardan ipi gezdiriyorum. İpi gezdiriyorum böyle. Şimdi hemen yine burada bir toplu iğne noktamız var. Yine dikeceğimiz yer. Yine oraya geliyorum. Yine gezdirerek. Yine oradan hemen böyle karşı noktasından, toplu iğnenin olduğu noktadan gördüğünüz gibi böyle toplu iğnemizi de alıyoruz oradan. Yine böyle devam ediyorum dikmeye. Burayı da diktikten sonra diğer noktaya da, şu noktaya da böyle gezerek geliyorum. Burada da yine aynı bu altta gösterdiğim gibi 2-3 kere şu noktaya, iki yerine girmiyorum. Şu noktada çok sıkı diktiğiniz zaman zaten sabitleniyor. Yani oynaması, atması, böyle yüzüne çıkması mümkün olmuyor. Yani istediğiniz görseli elde etmiş oluyorsunuz. Şimdi bu noktadan buraya da devam ettiğim zaman dikişte, burada kilitledikten sonra kesiyorum. Yani şu gördüğünüz 1, 2, 3, 4 noktayı aynı iğne ve iplikle gezerek bitirmiş oluyorum. Sonra geçiyorum diğer motifli noktaya, buraya. Burada da yine aynı bu baştan başlıyorum. Buradan başlıyorum iğneyle dikmeye. Bu noktayı sabitliyorum. Yine ipi gezdiriyorum içinde dikiş iğnesiyle şu yüksek kavisin olduğu yerde yine ikili böyle karşılıklı ön yüzüne geçmeyecek şekilde şurada sabitliyorum. Yine iğnenin üzerine 2-3 kere ipi alarak şöyle az önce gösterdiğim gibi şöyle, şimdi bunu geçtik. Kilitlememiz şöyle oluyor. Tekrar gösteriyorum. Şöyle Böyle devam ediyorum. Şöyle çekeyim. İğnenin 1, 2, 3 kere şöyle. Bunu 2 kere yaptığınız zaman zaten mümkün değil sökülmesi. Yani makinede de rahat yıkayıp kullanabilirsiniz. Elde de rahat yıkayıp kullanabilirsiniz. Atma olmuyor. Kullandığım ipin, makaranın markasını merak ediyorsanız Dirima kullanıyorum ben. Düz renk runner'larda da, iki renk runner'larda da hangi ip ağırlıklıysa tonda o tonla dikiyorum. Ve böyle belli olmuyor. Bakın hanımlar, ben şimdi bu şurada görüneni sökeceğim zaten, keseceğim, tekrar dikeceğim. Arkasında da dikiş izi belli olmuyor. Gördüğünüz gibi yanıklar falan da hep kamufle ettiğim için görünmüyor tersinde de. Böyle devam ediyoruz. Evet sevgili hanımlar. Tabii büyük motifleri de nasıl birleştirdiğimi göstermem lazım. Bu arada tabii ki uç noktada ben şu toplu iğneliği unutmuşum. Aslında normalde buradan başlayacaktım. Buradan başlayarak devam edecektim. Tabii ben bir çekim heyecanı da oluyor. Fark etmişsinizdir. Bu noktadan başlıyoruz. Birbirine yakın motiflerde, küçük motiflerde hemen birer şeyle tutturuyoruz. Birer ilmeğin içinden tutturuyoruz. Bunu da tekrar edeyim, size göstereyim, belirteyim istedim. Büyük motiflerimizin birleştirmesine gelince, şimdi yine hemen toplu iğneli noktamıza geldik. Şu nokta, evet. Şöyle yaklaştırıyorum yine kendime. Şöyle yaklaştırdım, aldım toplu iğnemi o noktadan. Evet. Şimdi şöyle yine içinden alıyorum hanımlar. Böyle bu noktadan karşıya geçiyorum. Karşıya geçtikten sonra yavaş yavaş göstereyim. Evet. Yine ipin içinden geçirerek yine bir kilit yapmış oluyorum. Sökülmemesi adına şöyle bir kilit oluşturmuş oluyorum. Şimdi burayı hemen 2, 3, ipimin sağlamlığına güvendiğim için ben 2 kere gezmem yeterli geliyor. Aynı noktaya geriye dönüyorum yine arka kısımdan. Üstünde fazla göründüğünü istemediğim için şöyle yap, hemen orayı sabitliyorum sıkıca. Tekrar gördüğünüz gibi hemen içinden yine şöyle şöyle hemen yanındaki noktaya gidiyorum. Bu geniş motiflerimizde bir kere kilitlemeyle bırakmıyorum. Devam ediyorum. Onun yanındaki noktaya yine aynı ilmeğin içinden, şöyle aralardan falan değil. Aynı ilmeğin içinden giriyorum. Yine karşıya şöyle, yine oraya 2-3 kere aynı noktada ipi sıkı sıkı çekerek sabitliyorum.
Arada içinden ipi bağlar gibi gezdiriyorum. Böyle 2, 3. nokta, şöyle 3 tane de yaparsanız daha sağlıklı olur. 2'de de bıraksanız olur. Ama 3'te daha sağlıklı olur. Büyük olduğu için motiflerimiz, ipimiz de ağır olduğu için 3 kere dedik, 3 yerden 3 ilmeğin içinden geçirerek de bu kısmı sabitlersek büyük motiflerimizde daha sağlıklı dikmiş oluruz. Aynı yine kilitleme noktasını da hemen yine size göstereyim. Şimdi ipim azaldı. Ben bu noktayı tekrardan dikeceğim. Hemen yine bitirdikten sonra 2-3 kere girdikten sonra aynı noktaya yine 1, 2, 2'de de bırakabilirsiniz. 3 böyle çektiğiniz zaman orada bir düğümcük olmuş oluyor. Orayı sabitlemiş oluyorsunuz. Bollaşma, o noktada bollaşma asla olmaz. Tekrardan aynı yere mesela girmek istiyorum. İpim şimdi azaldığı için şöyle bir geçiş yaptım. Yine bir kilitlemiş oldum. Şöyle tekrar gösteriyorum. Bakın hanımlar. İp üzerinde iğne oyası yapan hanımlar bilir. Şöyle iğnenin ucuna 1, 2, 3 kere yaptığımız zaman bağlamış oluyoruz ipimizi bu şekilde. Orada bir düğüm açılmaması için bir sıkılık oluşturmuş oluyoruz. Bu noktadan sonra makasla şöyle yakın noktada kesiyoruz. Evet, büyük motifimizi de gösterdim. Diğerlerini de göstermiştim size hanımlar. Hadi bakalım. Devam ediyoruz. Sizin merak ettiğiniz bir konuya değineceğim bu arada ben. Kaç adet ip kullandığımı soruyorsunuz bunda siz benim. Ben bunda 4-5 adede yakın, 4,5, bazen 4 de yetebiliyor. O miktarda ip kullanıyorum. Ama bütün runnerlarımda aldığım genelde 6 adet alıyorum. Çünkü 5,5 adet de gidebiliyor. Siz de ipinizi ölçünüze göre yapacağınız runner'ın ölçüsüne göre 4 ile 6 adet arasında tercih edebilirsiniz. Benim verdiğim bu runner ölçüsü, runner tarifimde verdiğim Maseln Yarn İplik Teknesi adresinin iplerinin ölçüsü. Pamuk makromede, diğer iplerde verdiğim ölçü sayı değişebilir. Ona göre siz aynı bu 130 santim uzunluğunda istiyorsanız runner'ınızı sıra sayılarını fazlalaştırarak gidersiniz. Model büyümüş olur veya daha küçüğünü yapmak istiyorsanız sayıyı küçültürsünüz, şurada bırakırsınız. Yani bu tamamen sizin tercihinize kalmış. Ben size yerleşme şeklini, motifleri, çiçeklerini, yapraklarını zaten anlatımını yaptım bir önceki tarifimde. Dikimde de işte kullandığım yöntem bu.
Etamin iğnemiz, toplu iğnemiz, makasımız kullandığımız malzeme. Böyle çok kolay, aynı sırada da kesmeden ipi gittiğiniz zaman çok fazla zamanınızı almayacaktır ve daha sağlıklı olacaktır. Arada kopmalar, kesmeler olmadığı için ipiniz daha sağlıklı diktiğiniz için runner'ınızı sabitlenmiş oluyor. Sanki birlikte örmüş gibi o sertliği elde edersiniz. Ön yüzüne de geçmez. Muntazam sizin de runner'larınız olur. İnşallah bu çekim yine size çok faydalı olmuştur. Biraz geciktirdim ben dikim aşamasını. Sesimin az çıktığını fark ettim. Mikrofonda bazı aparatlarım eksikti. Onları aldım. Tabii ki yine çekim acemiliklerim devam ediyor. Ama sizden gelen destek, hoşgörünüz o kadar güzel ki ben size tariflerimi ulaştırmaya çalışacağım. Devam edecek. Halkalı runner'ım, sunum runner'ım, yine supla detaylarım sizlerle buluşacak. Kendinize çok dikkat edin. Sağlıkla kalın. Bu videomu buraya kadar izlediyseniz beğenmenizi ve yorum yapmanız benim için çok değerli, çok kıymetli. Lütfen esirgemeyin. Sağlıkla kalın, mutlu kalın, hoşça kalın sevgili hanımlar.